Evet, kasmaya devam ediyoruz. dört bin yedi yüz kırk dört kupa olduk. beş bine doğru gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Her savaşçı kendi başına bir tane de seyircimiz var. Hadi bakalım.
Build and brawl.
Ona rezil olmayalım. Hemen şunu alalım. Şunu aldım hocam. Şimdi alttakine gidiyorum. İlk zorda olanı aldım. Aha, burada da var. Hemen buna da dalalım. Birazcık kurşunumuz biriksin. Tamamdır. Şimdi ben yukarı çıkacağım diyecektim de. Burada da varmış. Birazcık şanslıyız. Evet, bunu da aldık abi. Ben üste doğru çıkmak istiyorum. Orada da olduğunu düşünüyorum. Şöyle açalım, biri vardır falan. Üstte yoksa tamam. Biz açıklarda olsak daha iyi. Çimenlerde çünkü boşa ölüyoruz. Aha. Şunu bir yıkalım. Tamam. Nerede bu sekiz bit? Of, neyse ki yanlış yere attı var ya. Ama bizi buradan başkası temizleyebilir. Şöyle bekleyeceğim. Adam dokuz can yapmış lan. Buradan geliyor. Aga hesaplaşmaya girdik ama
Turret time!
elimden geleni yapmıştım hocam. Elimden geleni yapmıştım.
Time to get constructive.
Aha, kart atıyor. Baktı ki bizle yarışamayacak. Orada da bir fıs fıs reis var. Ben şuradan çekilirim agam.
Time to update my blog.
İpnelere bak. Görüyor musun? Neyse ki tokatladım. Şimdi orada bir tane daha vardı.
We can do this!
Hemen şu aşağıdakinden otlanalım. Şimdi bunu aldık. Aşağıdaki boştayken ona gidelim. Sonra da bunu patlatacağım. Şimdi yukarı gideceğim. Şu bitmeden. Şurayı bir kontrol edelim. Paşa o kadar <laughs> kolaysa yani oynamayalım. Aa bak bu karakteri hiç sevmem. Gördüğün yerde sıkacaksın bunu ama. Kaçıyor işte. Ama hareket edenden bize fayda var.
Oh no!
Aha. Sık sık sık.
Constructive! Oh no!
Hesaplaşmaya girdik hocam. Bunları da aldık. Hayır. Of. O zıplaması bizi bitirebilirdi yani. Ama bitirmedi.